Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep ile Halil artık geçmişi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gülhan ise Tekin'i artık affetmesin ve ondan boşansın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep en son Tekin'in suçlu olduğunu öğrendikten sonra bunu Halil'e söyleyecek ve Halil de artık Tekin'in peşini bırakmayacak ve gerçekleri ortaya çıkarana kadar asla durmayacak ve en son Tekin'in konaktan çıktığını gördükten sonra onun peşine düşecek. Çünkü artık Tekin'in Kazım'ı sakladığını ve Kazım'ın yurt dışına kaçması için ona yardım edeceğini anlayacak ve en son Tekin'in önünü kestikten sonra Kazım'ı da arabada yakalayacak ve sonradan Tekin'in hain olduğunu anlayacak ve Zeynep en son babaannesiyle konuştuktan sonra artık Tekin'in Kazım için çalıştığını anlayacak ve yeni bölümlerde Gülhan Tekin'in yaptıklarını öğrendikten sonra onu affetmeyecek. Ve Tekin her ne kadar kendisinin günahsız olduğunu Gülhan'a anlatmak istese de Gülhan bu kez Tekin'in yüzüne asla bakmayacak ve Halil Kazım'ı yakaladıktan sonra yaptıklarının bedelini çok kötü bir şekilde Kazım'a ödetecek. Ve artık Kazım yurt dışına kaçamayacak. Ve yeni bölümlerde Kazım hapse, Tekin de konaktan gönderilecek. Ve Halil artık Zeynep'le konuşup her ne kadar onunla hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de Zeynep Halil'le konuşup kendisinden uzak durmasını şimdilik isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.